Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Saygılar, selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, bugün şöyle Darıca'dayız. Darıca'dan yavaş yavaş çıkış yapacağız. Şöyle hava çok sıcak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Şu anda arabanın derecesi 29'u gösteriyor. Yalnız bunaltıcı bir hava var. Nedir ben anlamadım. Nedir anlamış da değilim. Aşırı bir bunaltıcı hava var. Yani oturduğum yerde sucuk gibi olayım 2 dakikada ya. Evden duş aldım çıktım, gene aynı şekilde perişan haldeyiz ya. Yani bu sene havalar ısınmıyor ısınmıyor diyorduk anasını satayım. Şimdi de çok sıcak demeye başladık. Havalar şimdi de aşırı sıcak olacak galiba bu saatten sonra. Nasıl çalışacağız? Bu arabaların içinde nasıl gidip geleceğiz bilmiyorum ya. Klimamız olsaydı 10 numara olacaktı. O da yok. Bakalım ne yapacağız. Fırfırliğimiz var arabanın içinde. Fırfırlık var da. Sıcak havada fırfırlık ne için? O da sıcak üflüyor adama. Neyse şöyle arabanın havasını doldurayım ben. Arabanın havasını falan doldururken 2 gündür 3 gündür yatıyor araba malum. Havamız dolsun. Beklerken bu arada havayı komple boşaltmış araba durduğu yerde ya. Bu kadar da olur mu ya?
Yanıyor ortalık, yanıyor. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Herkese Çerkeş'ten günaydınlar, saygılar, selamlar. Evet arkadaşlar, bugün böyle görüyorsunuz. Yükümüzü yükledik. Dün sabahtan yüke girdik diyelim. Bu sabah çıktık. Yani bir günde zor yüklediler abi. Yükledikleri malı da görseniz yani dersiniz ki böyle bir şey yok. Şimdi sabah saat 4'te çıktık arkadaşlar yüklemeden. Gidiyoruz bakalım bugün boşalır mı boşalmaz mı bilmiyoruz yükümüz. Nereye gidip gitmediğimizi de bilmiyorum. Hiç umursamadım. Kimseye de sormadım. Aramayayım da. Besbelli beni arayacak malın sahibi. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Sabahın saat 8.30'unda 9'unda arayıp adamı yüke yazıp diğer sabah saat 4'ünde çıkarma arabaya. Böyle bir şey var mı ya? 20 saat 20. 20 saat tam. Tam 20 saat. Neyse, her şeyin hayırlısı, her şeyin en güzeli olsun inşallah. Bunda da vardır bir hayır diyelim. Yolumuza devam edelim bakalım. Şu anda arkadaşlar İsmetpaşa'yı geçtim. Çerkeşliyim. Çerkeş girişlerindeyiz.
Uykuda uyuyamadık. Ha çıktık ha çıkacağız diye, ha yüklendi ha yüklenecek derken uykuda uyuyamadık. Böyle salak salak gidiyoruz şu anda yola. Ah gidi ah dağlar. Aa, yine yani değiller ya, yine yeşillendi fındık dalları. Her taraf yemyeşil arkadaşlar. Yaz geldi yani artık. Şimdi yaz geldi. 2 gündür yanıyoruz ya. 2 gündür evde oturduğum yerde terledim ya. Terden kokmaya başlıyor insan.
Evet arkadaşlar, şu anda Çerkeş'in, Aytaç'ın bölge trafiğin oraya geçiyoruz. Bu sabah yolu kesmemişler daha. Babalar mubalar kıyıda duruyor. Uykum gelmeye başladı arkadaşlar, uykum. Uykum gelmeye başladı, ne yapacak? Dert bir değil elvan elvan, takatsız kalmışım yayan. Bir derdime bin dert katan, o yar beni yareleyen.
Bir derdime bin dert katan yar beni yar yar. Biraz da bana gül kader, yerden yere vurdun yeter. Biraz da bana gül kader, yerden yere vurdun yeter. Baksanın masana geldim. Evet arkadaşlar, şu anda Havza'dayız. Havza'dan merhabalar tekrardan. Şu anda Havza tam Merzifon'u geçtikten sonra tünellere gelmeden Havza'da geniş bir cep var. Takomun süresi bitti. Oraya aracımı çektim. Şu anda bekliyorum. Takomun süresi saatimde olsun, çıkacağım tekrardan. Geri tesislerde duramadık arkadaşlar. Her taraf dolu. Bir cep vardı, tam oraya ayarladıydım kendimi. Burayı da kapatmışlar komple. Şerit çekmişler, duba koymuşlar. Yani bu ceplere girilmeyecekse bu yolun kıyılarına bu cepler niye yapılıyor? Bunu da çözmüş değiliz. Buraya girme, buraya girme, oradan çıkma, buradan çıkma. Bu millet nereye girecek, nereden çıkacak onu bilmiyorum yani. Ondan sonra da dijital tako koyuyorlar arabaya. Al sana dijital tako. Öyle yolun ortasında, yolun kıyısında kalıyorsun işte ondan sonra. Ondan sonra bekle burada. Daha gideceğiz, yük boşaltacağız.
Şu anda bekliyoruz. Beklemedeyiz burada. İnşallah önümüzde araba yoktur da bugün boşaldırık bu yükü. Adamlar bizi perişan ettiler ya. Gecenin saat 3'ünde saldılar bizi ya. Gecenin saat 3'ünde. Saat 2:30. 3, 4. 4'e iniyoruz aşağı. Zor. Adam bir yük ile 3 günümüzü yedi ya. Bir yük ile 3 günümüzü yedi adam ya. Adam bir yük ile 3 günümüzü yedi ya.